Gelecek, doktor gelecek.
Ölümüne destekleyen, her daim yanında olan, her daim bu haklı davayı savunan ve bu haklı davayı her yerde ve her platformda ön plana çıkaran insanlarla ve buna biz şuna bakıyoruz. Allah'a hamdolsun yüzde yetmiş oranında, yüzde yetmiş dokuz oranında Sayın Cumhurbaşkanımıza yüzde doksan sekiz oranında Cumhurbaşkanımız seçimlerinde sizlerin verdiği destekleri görüyoruz. Buranın Hanım Çiftliği'nin yirmi sekiz sandığı var. Bu yirmi sekiz sandıkta biz en son seçimde yüzde yetmiş sekiz oy almışız. Biz sizi biliyoruz. Biz buranın, bu bölgenin insanlarıyız. Demin İbrahim kardeşim söyledi. Gerçekten Battalgazi için Osman Güder ismi geçtiğinde bu bölgenin ve yolun altı tabiri ettiğimiz bu bölgeler için bir umut var oldu ve umut olmaya da devam edecek inşallah. Biz yolun altı, yolun üstü tabirini inşallah bu dönem kaldıracağız. Burada da tabii ki muhtarım da sizlerin de imar sorunu, ulaşım sorunu, bir takım sıkıntı ve problemleri biz biliyoruz. Biz teşkilatımızda yedi yirmi dört sizlerin hizmetindeyiz, sizlerin emrinizdeyiz.
Ben yirmi dört saat imarı düşünüyorum. Ben yirmi dört saat buranın gençliğini düşünüyorum. Ben yirmi dört saat Malatya'daki sosyal dokunun bozulmaması için, dışarıda gelen insanların buradaki yaşam standardını etkilememesi için neler yapabiliriz? Biz bunların mücadelesini veriyoruz. Belki hani sizle her birinizle birebir oturup konuşmuyoruz. Ben en az ayda bir gelip kültürlü abilerle konuşuyorum. En az ayda bir muhtarımla konuşuyoruz. Bu sorunların üzerinden nasıl gelebiliriz? Hanım Çiftliği Belediyesi'ni ne yaptık? Gençlik merkezi yaptık. Arzulanan düzeyi yakalayabildik mi? Yakalayamadık arkadaşlar. Pandemiden Ahmetoğlu'nu gönderdi, Mehmetoğlu'nu gönderdi, Hasan gönderdi. Kimi de göndermedi. Şu an Hanım Çiftliği Gençlik Merkezimizde iki bin tane çocuğumuz istifade ediyor. Türkiye dört binincisi orada çıktı arkadaşlar. O zaman ben, biz Gençlik Müdürlüğümüzü kurmuşuz. Sağda solda gençlerle ilgileniyoruz. Biz Ordu'da iki katlı bir bina yapıyoruz, gençlik merkezi. Biz TOKİ'nin olduğu, kırsalın olduğu yerde iki katlı gençlik merkezi yapıyoruz. Bugün çocuklarımız voleybol, eski Malatya'da voleybol kursunu katıldılar. Futbol kursunu katıldılar. Karate kursuna katıldılar. Yüzme kursuna katıldılar. Biz araçları tahsis ediyoruz. Gençlik merkezlerine çocuklarımızı yönlendiriyoruz.
O halı sahalar, yirmi tane şu an halı saha yaptık, yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. İnşallah az yukarıda yarı olimpik yüzme havuzumuz da e, belli bir süreç içerisinde e, faaliyete geçecek. Tabii bunlar yeterli mi? Değil, elbette değil.
Şu anda bir seçim yok. Yakın zamanda da yok. Biz sizlerle hemhal olmak, istişare etmek ve bundan sonra AK Parti'nin gidişatı noktasında bizlere hangi yolu gösterirseniz o yol doğrultusunda da yol almak için buradayız. iki bin yirmi üç seçimleri Cumhurbaşkanlığı seçimleri, Cumhurbaşkanlığı seçimleri Türkiye'de her zaman sancılı olur. Bugün oluşturulmaya çalışılan her türlü ittifak Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti karşıtlığı üzerinden kuruluyor. Esasında Türkiye üzerinde niyetleri açık olanlar, oyun kurmak isteyenler açıkça bu niyetlerini belli edememenin sancısıyla Cumhurbaşkanımız ve AK Parti üzerinde oyunlar kurmaya çalışılıyor. Her zaman bu millet bu oyunları bozdu. İnşallah iki bin yirmi üçte de bu oyunları bu millet yine bozacak. Değerli arkadaşlar, biz insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesi içerisinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da ifade ettiği gibi eser ve hizmet siyaseti yapıyoruz. İnsanın her olduğu her yerde insanın sorunlarını çözme noktasında siyaseti kullanıyoruz. Orduzu'da beş bin kişilik e, spor kompleksini bütün yüzme havuzuyla, her şeyle, e, spor sahalarıyla yolun altına yapıyoruz.
TOKİ'lerin hepsi.
TOKİ Gelincik Tepesi'ne yaptığı iki bin beş yüz e, konutluk, gerçekten bu nerede? Yolun altında. Oraya açtığımız yer yolun altında. otuz iki derslikli yolun altında. Turgut Özal Üniversitesi yolun altında. Adliye binası yapıyoruz yolun altına. Buğday pazarını yapıyoruz. Yeni buğday pazarını, yeni şire pazarını yolun altına yapıyoruz. Baktığımız zaman e, şeye, Kuzey Çevre Yolu'nun kuşak yollarının tamamı yolun altında, kuzey kısmı. Dolayısıyla işte biraz önce kentsel dönüşümü başkanım Battalgazi Belediyesi olarak yolun altında başlattı. E, yolun altı işte Melek Baba'da e, biz yine Malatya'nın en büyük spor komplekslerinden birisini oraya inşa ettik. Dolayısıyla e, bu ilk e, çırpıda aklımıza gelen gençlik merkezleri de dahil olmak üzere yolun altı. Meydanı da, Ordu'daki yatırımları da, Aslan Tepesi de UNESCO'da Tescili yapıldı. Tamamı nerede? Yolun altında. Peki Battalgazi'nin en değerli yerleri nerede? İnanın ki yolun altında. Orduzusu da, Hanım Çiftliği de, Hatun Suyu da hepsi yolun altında. Yolun üstü neresi? Çarşısı. E çarşı, çarşıda sıkışmış. Siz nefes almak için nereye geliyor? Çınar Park nerede? Ordu'da yolun altında. Dolayısıyla yolun altı bundan sonra da daha da gelişecek. Kuzey çevre yoluyla beraber göreceksiniz çok çok daha e, farklı noktalara gelecek.